Valilik okullarına açın yolu, biz gidelim abi. Böyle bir şey yok abi. Kimse kaldırmasın abi oturun.
Burada oturmayla beklemeyle çözüm olmaz. Herkes traktörünü çalıştırsın, kamyonunu gelsin.
Buradaki dört tane adam, dört tane adam devletten üstün mü ya?
Köylü olmazsa şehirli olmaz, olmaz.
Biz o zaman bu memlekette terk edelim gidelim abi ya.
beş altı yüz dönüm arazi işliyorum. Fakat dün Sayın Cumhurbaşkanımız on iki liradan on üç liradan çiçekte açıklama yaptı. Fakat bugün ben on altıncı sıradaydım. Ee, ben hiç uyumadan kamyonumun üzerinde, kardeşim içeride yattı, ben üzerinde yattım. Saat on ikiden sonra da üşüdüm resmen, üzerime yorgan battaniye getirdim, uyumadan buraya geldim. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız on iki liradan açıklama yaptı ayçiçeği alımını. Fakat bugün buradaki borsadaki e, esnaflar yedi liradan yedi buçuk liradan açıklama yaptı. Oradaki benim gibi gördüğünüz bir sürü arkadaşlar bizim çiçeğimizi vermeyelim dediler. Karar aldık. Biz nasıl bundan para kazanacak, nasıl çocuğumuza ekmek götürecek? Şu anda çok mağduruk. Traktörlerimize mazot alamayacak dedi, durum, durumumuza geldik.
Şöyle söyleyeyim, yedi milyon fiyat veriyorlar. Belediye e, bakanın on iki bakanın on iki milyon verdiği fiyatı buradaki borsadaki dört tane esnaf yedi milyon veriyor ve gülüyor. Millete gülüyor yani, buradaki çiftçilere gülüyor. yedi milyon. Ben dedim ki e, siz devletten üstün biri misiniz de devletin on iki verdiğine siz yedi veriyorsunuz. Git devlete sat kardeşim diyor. Adam da haklı ki oraya bir memurunu, bir yetkilisini koymuyor. Bunlara cezai işlem uygulamıyor.
Dünya kadar memur var Tarım İl Müdürlüğü'nde.
Sesini duyuracağım. Tayyip Erdoğan gelecek ki dört tane milletvekili var Çorum'un, dört tane.
Birisi ya birisi sadece birisi görevlendirilsin, gelsin ticaret borsasında otursun kardeşim akşama kadar.
Dördü şuraya gelecek ki Tayyip Erdoğan duyacak, sesini çıkaracak. Bu. Hepsi bu. Gelmez. Celal Erdal kardeşim.
Depolar dolu. Onun için vermese verme diyor.
Evet. Kontenjan dolu, kontenjan dolu.
Baştan depo boşukken diyeydiler bunu. Bir Allah'ın kulu girmezdi. Onlar da mecbur gelirdi bu sefer. Şimdi biz nasıl gezeliyor? Sahipsiz. O zaman depo boş olaydı onlar gelirdi bizim yanımıza. Çiçeğe yıkın diye.
seksen beş yaşındayım.
Çocuğum beş kere ameliyat oldu, belinde hıtı kaldırıyor. Bu, bunu süren çocuk. Hasta bir yerde sakatlık çıkacak diye ben yanı sıra geliyorum. Babam fiyatı bin iki yüzmüş.
on iki bin lira.
He on iki, on iki bin neyse.
yedi bin alıyorlarmış.
Bu da yedi alıyor, sekiz alıyor. sekiz seksen yazdı. Yazık, günah günah. Biz de biçerciye veriyor altı yedi milyarı. Bunu biçene, temizle, ektir, biçtir, doğru değil, yarıya gitmiyor. Ellerimde yeri yoktu benim, ellerimde bunu kurutacağım, karıştıracağım, yağmurda kaldı. Ebem çok zor da bu insanlarımız nasıl ayakta duracak ben anlamıyorum. Bu hükümetimiz nasıl bir hükümet anlamıyorum. Ya azıcık biraz düzen versin millete. Yazık günah, fakir fukara. Ebem bunu yapmasınlar, kurban olsun ebem.
Güneşin altında sen burada bekliyorsun.
Ben güneşin altında bekliyorum, ben akşamki diyorum yemane duruyorum. Şurada üzümcü geçiyor da <laughs> Allah'ım yarabbim utanıyorum, evlatım olun hepinizde. Allah sağlığınızı versin. Üzümcüye diyorum ki bir salgın üzüm ver bana şurada. Ağzım kurudu ağzım. Ebem çok zor, vallahi çok zor. Ağlıyorum ben öfkemden, sıkıntımdan.